Çaylar, çaylarımız da geldi. Şöyle mi yapayım? Uzanabileceğim mi burada?
Hı?
Şöyle. Uzan. Şöyle burunlarını keseceksin. O siyah yerlerini kes.
Evet gençler, neler yapıyorsunuz bakalım?
Bizim çok güzel projelerimiz var ama...
Ama ne? Başarabilir miyiz bilmiyoruz ki. Ya işte insanın da memleketin de sahibi. Anlat Hasan abi be. Topraklar öyle bereketlidir ki severseniz size asla
Ellerin de pek yakışıyormuş ha.
ölmez ya.
Becerikli herifim benim.
Hayal gücü sizi her yere kalıpları kırmak istiyorsanız bakın etrafınıza.
Dağlardan toplayıp getireceksin buraya. Sonra da bunu böyle temizleyeceksin. Kaynatacaksın. Çok işi var ama lezzetli oluyor.
Ne düşünüyorsunuz bakalım?
Yemesi güzel de yapması biraz zor.
İşimiz var.
Bunu biz şimdi böyle temizleyeceğiz.
İlk adımla başlar. Yolunuz açık olsun.
Sonra kaynatacağız. Süzgeçten geçireceğiz, elekten geçireceğiz.
Hayata verdiğimiz destekle başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Bir daha kaynatacağız. Öyle aşama aşama.
Çünkü biz seksen dört yıldır
.
Günaydın arkadaşlar. Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dün pekmez yaptım. Az bir, az bir şey çıktı yani üç, üç kilo belki olur. Elma azdı çünkü. Şimdi bugün de kuşburnu yapıyorum. Kazana doldurdum. Bunun bayağı bir kaynaması lazım, yumuşaması lazım. Ateşimi de yaktım. Bugün de bunu inşallah yapabilirsem Allah'ın izniyle bunu yapmaya çalışacağım. Kuşburnularını kaynatıyorum. Önce süzgüden geçirdim, sonra elekten geçirdim. Şimdi ocağa attım. Kaynatıyorum. Bu biraz önceden bir kaynadığı için renk, rengi koyulaşmış. Şöyle. Yapması çok zor arkadaşlar. Çok zor. İnan ki kolum ağrıdı. Bir tane reklam vardı, böyle böyle ellerini ovalamaktan böyle şey yapıyordu kadın. Aynı ona benzedim yani, ona döndüm. Elekten geçirmesi de zor. Süzgüden geçirmesi de zor. Böyle bunu ikisini kaynattım. Şişelere koydum. Bunları da kaynatıyorum şimdi. Yemesi güzel de yapması biraz zor. Şöyle şişelere doldurdum. Alt üst kapakladım. Sıcakken tutsunlar diye. O zaman hiç bozulma yapmıyor. Böyle.
Hava da bir bozdu bir bozdu. Böyle bir rüzgar, fırtına, birdenbire böyle bir şey oldu. Bulutlar nasıl sanki koşuyorlar. Yavaş hareket etmiyorlar. Aniden değişti hava. Dün nasıl güzeldi. Sabah da öyleydi. Sıcak böyle yaz gibiydi. Ben de işlerimi bitirdim artık. Tam zamanında. Dışarıda kaynattım dün kuşburnunu. Evde akşam da süzgeçten, süzgüden geçirdim işte. Bugün de elekten geçirdim, kaynatıyorum. Kaynayın bakalım, kaynayın. Vitamin depoları.